Ya baba ne yapmaya çalıştığını bilmiyorum ama bu adam deli yani, farkındasın değil mi?
Bize de böyle bir deli lazım zaten.
Ne kadar değişmiş bu. Ne güzel. <laughs> Bizim zamanımızda sadece bir tane mikroskop, iki tane de deney tüpü vardı. <laughs>
Ne o ya öyle lise laboratuvarı gibi?
Öyleydi zaten. Bizim lisenin laboratuvarıydı burası. Ha? <laughs> Ne yapacağız şimdi? Ha? Büyük patlamayı oluşturup evrende böyle minik delikler mi açacağız?
Hayır profesör. İnsan klonlayacağız.
Ol, olmaz o. Ol, olmaz. Olamaz. Yani o, o, yapamayız canım. Mümkün değil. <laughs>
Sen içerideyken çok şey değişti profesör. Adamların koyun klonlamayı başardı.
Koyun. Klon. Yani <laughs> klon, koyun. O, ya onun eti sert olur. O yüzden. Yoksa ben, ben oho.
Egosu kabardı profesörün, yediremedi. <laughs>
Ne alakası var canım? Bizim imkanımız yoktu. Yoksa biz çoktan başarmıştık birçok şeyi. Ya.
Tamam tamam. Neyse ne, kesin. Profesör, Mecnun diye birini klonlayacaksın. Onun kanını getireceğiz sana. İçine benim kanımdan da karıştıracaksın. Böylece kötü bir Mecnun yaratacağız.
Çikolatayla fındık da atayım mı? Ne yapıyoruz? Adam mı klonluyoruz? Karışık dondurma mı? Ne, ne yapıyoruz yani?
Aa, profesör çok pis koydu lafı yalnız baba.
Kesme. Liseli ergenler gibi ortalığı kızıştırma sen de. Profesör, gereken tüm ekip ve ekipmanların karşılanacak. En kısa sürede halletmeni istiyorum bu işi.
Tamam. Zaten bunu benden daha iyi yapabilecek bir profesör bulamazsınız. <laughs>
Aslında var da onlar etik açıdan böyle bir şeyin doğru olmadığını düşünüyorlar. Benim de aklıma senden daha ahlaksız bir adam gelmedi doğrusu.
Ah, laksız. Öyle mi diyorlar benim arkamda?
Evet.
Yani çılgın profesör ortadan kayboldu, bir anda yok oldu falan demiyorlar.
Hayır, böyle bir şey söylemediler. Hatta kimse fark etmedi bile yokluğunu.
Yapma be. Peki ya karın?
Sen hastaneye yattıktan bir hafta sonra başka biriyle evlendi.
Müsaadenizle.
Ne var, ne baktın?
Yani baba zaten ortada bir tane Mecnun vardı. İkincisini mi piyasaya süreceksin şimdi?
Kötü versiyonu olacak bu. Herkes nefret edecek Mecnun'dan. Böylelikle Leyla da sana dönecek.
Vay. Yaşasın kötülük ya.